Kudretli krala, Mısır halkının tanrısına ve tanrıların oğru Amon Hutep'e selam.
Mahir kumandanımız Mısır Azizi Potifar'a selamlar. Potifar.
Buyurun kralım.
Son zamanlarda tanrıların atölyesinde bulundun mu?
Mısır'ın tanrısı Amon Hutep'ten başkası tanrıların atölyesine giremez.
Belki tanrılar kendi elleriyle bu çocuğun hamurunu yoğurup sana hediye etmiştir. Bu inci tanesi kimdir? Tanımıyorum onu.
Benim yakın arkadaşım. Yeni satın aldım.
Yakın arkadaş mı? Potifar! Sen mi çocuklaştın yoksa bu çocuk mu büyükler zümresinden? Bir şey söyle.
Görünüşe göre çocuk ama zekası büyük, esprili ve bilge.
Bu nasıl bir bilge ki henüz Mısır tanrısına tazimde bulunmayı öğrenmemiş?
Henüz öğrenme fırsatı bulamamış. Onu bağışlayın. Affedin kralım.
Söyle bakalım. Senin adın ne?
Yusuf efendim. Ama sahiplerim Mısır diliyle Yuzarsif diyor bana.
Yusuf İbranice bir isim ekselansları. Hüzünlü demek, teessüf kelimesiyle aynı kökten.
Bu yüze hüzün yakışmıyor. Yuzarsif daha uygun bir isim. Pekala Yuzarsif. Potifar senin bilge olduğunu iddia ediyor. Görkemli Mısır için ne diyeceksin bakalım?
Büyüklerin huzurunda bilgiçlik taslamak edebe sığmaz. Ancak kral buyurduğu için konuşacağım. Mısır'daki görkem ve ihtişam gözlerimi kamaştırıyor. Bana yüce dağları, büyük kayaları hatırlatıyor.
Ama ben koyunların otlaması için yemyeşil küçücük bir tepenin üzerinde hiç ot bitmeyen büyük bir dağdan daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Sen gerçekten de Mısır'ın gücünü ve görkemini yüce dağlar gibi mi görüyorsun?
Evet efendim. Ancak güç eğer mahrumların hizmetinde kullanılırsa güzeldir.
Bravo. Bravo Yuzarsif. Sen Potifar'ın iddiasının boş olmadığını ispat ettin. Bunu bize gösterdin.
Bu tazim sana yakışmadı, hem de hiç yakışmadı. Damarlarında tanrı kanı taşıyan kişi kendi kuluna tazimde bulunmaz.
Kendi irademle değildi anne. Elimde olmayarak ona saygı gösterdim.
Potifar sadece bize yeni arkadaşını tanıtmak için mi buraya geldi acaba?
Hayır yüce kralım. Tapınak askerlerinin çıkardıkları karışıklıkları şikayet etmek için huzurunuza çıktım. Her gün yollarda, geçitlerde karışıklık çıkarıyorlar. Hiçbir şeyden korkmuyorlar. Kanunlarımızı çiğniyorlar. Her gün biraz daha yoldan çıkıyorlar. Bir şeyler yapmazsak Mısır devletine karşı harekete geçmelerinden korkuyorum.
Amon Hutep ve tapınak rahiplerine karşı gelmek büyük suçtur.
Tanrı Amon'la rahipleri aynı kefeye koyma. Amon'a inandığımız kadar başına buyruk rahiplerin çıkardıkları karışıklıklara da izin vermemeliyiz. Ancak acele karar vermek istemiyorum.
<laughs> Onlar için bazı planlarım var. Uygun bir fırsat ve doğru bir karara varıncaya kadar onlarla iyi geçinin. Kendinle övünmelisin Yuzarsif. Senin kadar güzel bir çocuk görmedim.
Ben de sizden daha cömertini görmedim.
Önümüzde çetin bir savaş var. Hazır ol.